Merhabalar, bugün sizlere, Yüzüklerin Efendisi, Kralın Dönüşü adlı film hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yüzüklerin Efendisi, Kralın Dönüşü, özgün adı, The Lord of the Rings, The Return of the King, Peter Jackson'ın yönetmenliğini yaptığı, Tolkien'in Yüzüklerin Efendisi kitaplarının ikinci ve üçüncü bölümlerinden uyarlanan 2003 yılında gösterime giren fantezi filmdir. Yüzüklerin Efendisi film serisinin Yüzük Kardeşliği ve İki Kule'den sonra üçüncü filmidir. Filmin olay örgüsünde, Sauron'un Orta Dünyayı ele geçirmek için son fetihleri başlatmasıyla büyücü Gandalf ve Rohan Kralı Theoden'ın Gondor'a yardıma gitmesi, Aragorn'un Gondor'u savunması ve Hayalet Ordu'yu bulmaya gitmesi, Frodo Baggins ve Samwise Gamgee'nin Gollum tarafından ihanete uğraması ve Mordor'a gidip yüzüğü yok etmeye çalışmaları anlatıldı. 17 Aralık 2003 tarihinde gösterime giren Yüzüklerin Efendisi, Kralın Dönüşü, tüm zamanların en çok gişe hasılatı kazanan filmlerden biri oldu. Film toplamda 1.1 milyar Amerikan doları kazandı. Ayrıca 11 dalda Akademi Ödülü'ne aday olan film, aday olduğu bütün kategorileri kazandı. 1959 yılında çekilen Ben-Hur ve 1997 yılında çekilen Titanic ile birlikte bunu başaran filmlerden biri oldu. Ayrıca en iyi film dalında Akademi Ödülü kazanan tek fantezi türündeki film oldu. Filmin sinemalarda gösterilen kurgusuna 52 dakika daha eklenerek hazırlanan uzatılmış özel versiyon 14 Aralık 2004 tarihinde DVD olarak dağıtıldı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.